Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Doğan. otuz iki yaptım ya. Yoksa altmış dört mü? Icardi mi Nwakaeme mi? Dur şimdi.
Dediğim Nwakaeme yerden yere vurur Icardi ya.
Al işte.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence Icardi alır.
Icardi, oğlum Icardi onu döver, koşmayı öğretir ona.
Evet, Nwakaeme biraz ağır.
Ağır da fizikli abi.
Weak alır weak.
Bilmiyorum. Nwakaeme mi alır ya?
Nwakaeme'nin otuz beş santim büllüğü yeter.
Ya ne yarrağı çıkartıp yarrakla mı dövecek adamı? Ne alakası var amına koyayım şimdi?
Harbiden amına koyayım ya.
Döver vallahi döver.
Yarak savaşı değil ki bu.
Bence Icardi döver Nwakaeme'yi ya.
Bence de.
Icardi ciddi bir sinirlense. Evet, bence de Icardi.
Nwakaeme hakemi dövüyor bence.
Medel mi Bakasetas? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Medel Bakasetas'ı yerden yere vurur.
<laughs> Harbiden.
Medel deli deli.
Bak Medel Bakasetas'ı yerden yere vurur bu arada.
Abi eskiden de eskiden amına koyayım artık yok.
Abo. Pepe var ya.
Pepe abi Pepe.
<laughs> Ser, Serdar Dursun'u var ya harbiden çok fena yapar.
<chuckles>
Caner ya.
Caner ya.
Bence de Caner döver bu arada ya. Caner döver ya. Yok yok, Caner alır.
Necip'te hiç o şey yok ki be.
Evet evet.
Atiba.
Oğlum bunlar kavga etmez ya. İkisi de efendi adam amına koyayım ama.
<laughs>
Hani mesela Demba Ba bir tokat atsa Atiba it's okay falan yapar yani. Hani
It's okay bro, it's okay.
e, Demba Ba diyor. Demba Ba alır ya.
<laughs>
Atiba, Atiba'yı çok efendi adam, anladın mı? Kavga etmez. Bunu <laughs> bu sana bir şey söyle.
<chuckles>
Bak bu bunu yer sıçmaz amına koyayım. Samimi lan, yazık lan Kerem'e. Bak bu lan bu bunu yer sıçmaz bak.
Ah lan Kerem.
Sıçmaz amına koyayım.
Kerem ya dayak yedi amına.
Bir şey söyleyeyim mi? Emanetliyse Quaresma alır.
O değilse Kaan Ayhan var ya,
Emanetliyse.
Bak ama tam tersinde bak ya, emanet varsa eğer Quaresma takar yani.
yerden yere vurur onu ha.
Yok ya, Quaresma alır Kaan Ayhan'ı.
Baraj mıdır ya?
Quaresma, Quaresma. Donk amını siker bak, Donk amını sikerlensin.
Donk. Donk, Donk'un burada alamayacağı adam yok şu an. Ler
R V P döver ya. Larin ufak tefek.
bence de ya, Van Persie.
Ya R V P'de boy posta var. R V P alır ya, evet. Deniz Türüç. Jailson aga.
J Jason vurup kaçar abi, kavga etmez de bence Deniz.
Tamam amına koyayım, vurup kaç vurur ama yani. Jailson tokadı koydu kaçtı, evet Jailson. Davinson so
Oyun sonunda.
Bak Gomis var ya, Serdar'ı öldürür amına koyayım.
<chuckles>
<laughs> Güzel anketmiş. <laughs> B K O.
<unintelligible>
Onunu sikiyim. E Volkan ya.
Volkan, Volkan ya.
Volkan yer abi yer.
Volkan, Volkan kazanır bu arada bunu.
Volkan.
Size bir şey söyleyeyim mi? Joseph döver.
Bana da öyle geliyor biraz.
Vallahi Joseph döver amına koyayım. Joseph çok kuvvetli.
Gücü Kerem'e yetiyor.
Lan
<laughs>
Marcao.
gücü, bak bir şey söyleyeyim mi? Valbuena'yı iki parmağıyla falan döver Marcao amına koyayım.
Muhtemelen.
Yani iki parmağıyla falan döver herhalde. Valbuena'yı iki parmakla falan döver.
Vida.
Ya siker ya. Evet. Bir daha alır abi. Da evet sıkıntı olur. Siktir lan Lugano var ya.
Lugano.
Oo.
Abdülkerim.
<laughs>
Mert Hakan.
Mert Hakan alır.
Alper Potuk ya.
Alper Potuk ne lan? Alper Potuk'u ben döverim bu arada. <laughs>
Zaniolo var ya, Wellington'u yan yere vurur ha.
Ya siktir git lan.
Ben, bence yapamaz. Bence yapamaz o kadar.
Abi deli misin Zaniolo?
Wellington var ya, Zaniolo.
Hayvan gibi adam amına koyayım.
Lan manyak mısın oğlum sen ya?
Abi
Sadık Uf.
<laughs> Luyindama.
Luyindama. Ama Luyindama sakatlanır koşarken.
Deli.
<laughs> Emenike ya.
Üf.
Emenike.
<chuckles>
Ziyech'in zaten gözleri görmez amına koyayım.
Delandanco boşluğu da verdi bu arada zaten. Bu da iyi oldu. Balotelli bırak. Beyler Balotelli ya.
Balotelli ya.
Deli ya.
Balotelli yani. Balotelli alır evet.
Burak abiden de özür dilerim de yani.
Evet özür dileriz de Balotelli. Hoppa. Beyler. Melo döver ya.
Melo ya.
Öyle.
Melo Melo. Yani Nesri'de bir doksan iki boy falan var da Melo alır yani bunu. Evet.
Deli amına koyayım.
Hmm.
Kerem.
Bence Rozier.
Yok ya Rozier.
Bence Rozier'de bir şey yok gibi be.
Yok ya bence
E, en son küfür eder.
Bence de.
bence Rozier abi bak.
Kerem, Kerem.
Kerem Demirbay.
Ben Rozier diyorum buna ya.
Dayı ya dayı dayı.
Yok ya. Ben Rozier, Rozier diyeceğim buna.
Yok Galatasaray seçildi ya ondan.
Yani Rozier bence Kerem'i alır ya.
<laughs>
İrfan Can Eğribayat Osayi. Osayi ya. Ama İrfan da Adana çocuğu he. Ama Osayi abi amına koyayım tek başına.
Ozay.
Umut'u zaten yani tek ki neyse.
İrf ya İrfan Can
Berkan.
Şöyle
yerden yere vurur lan Berkan'ı.
Ya abi Berkan var ya.
Lan oğlum Berkan'ın boyu posu kaç amına koyayım ya.
Ya
Berkan Kutlu.
bak
Tamam bakacağım. Kutlu boy. bir seksen beş.
al.
Lan ne diyorsa orospu çocuğu sana göre yüksek o.
<laughs>
Al diyor. Ben de bir seksen beşim.
<chuckles>
Ah, bir yetmiş altı.
bir yetmiş altı.
Hayda.
Ya beyler ama bak.
Hadi.
<laughs> Boyda değil ama boyda değil
Vallahi İrfan Can.
<laughs>
beyler.
Abi her şey boy değil ama.
bir yetmiş altı adamdan dayak yer
Evet, İrfan Can döver amına koyayım.
Ber
ya.
Ulan İrfan'ın boyuna kadar.
Berkan ya.
İrfan ya. Yok abi ben Berkan'dan ben Berkan'ın İrfan Can'ı dövebileceğini düşünmüyorum.
<laughs> Bak
Aa, bu bakar bu arada. Yok ya.
Abu Bakar ya.
Bence
Zaha,
Abu Abu.
Aha ya.
Zaha.
abi Zaha da var. Zaha da çok atletiktir ya.
Abu Bakar ya.
Zaha bu.
Bence Zaha ya.
Ben Abu Bakar der geçerim.
Abi bence Zaha alır ya. Ama chat bu diyor.
Çata bu diyor evet.
Abu Bakar.
Sana, sana bir şey söyleyeyim mi?
Oosterwolde.
Savic var ya adamı yer.
Bak. Siktir. Bak Oosterwolde
Hiçbir şey olmaz Savic'e.
ya oğlum manyak lan, bir tane koy kemiğini kırar lan onun.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Karşıda tank var amına koyayım.
Ya ne tank amına koyayım.
Tank. Göreceğiz bir şeyler, göreceğiz.
Pepe.
Marcao mu?
Pepe var.
Pepe beyler Pepe.
Pepe.
Ama futbolcular göre değil abi. Buraya o zaman kim kazanır? Davinson Sanchez var. Jailson öldürür amına.
Bence de öldürür bu arada. Yani hakikaten bu arada şakasız öldürür.
<laughs>
Davinson Sanchez.
Donk. Kim oldu yani belli, kim olursa olsun Donk yani.
Beyler bak burada yani hakikaten Donk ya. Abi Donk çok devasa beyler. Donk ya bunun cevabı, evet.
Os.
Oosterwolde. Baba Oosterwolde inanılmaz kuvvetli. Yok yok Oosterwolde Becao'yu yer ya.
Gomis.
Bence Emenike ya.
Emenike.
Emenike bu arada evet.
Taşları kesirse Gomis alır bence.
Yok yok Emenike alır ya. Joseph.
Abu Bakar.
Joseph.
Bence Josep Beyler pardon.
Yok abi Joseph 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 yüzde yüz de ver.
<clears throat> Icardi.
Evet.
Bence de Icardi ya.
Ya bilmiyorum, ben Van Persie'nin hiç böyle kavga ettiğini falan görmedim.
Evet evet o o yani.
İşinde gücünde bir adam gibi geliyor bana öyle.
Yani bir kavga çıksa Icardi alır sanki ya.
Evet. Evden stada, stat'tan eve giden bir adam benim için bu Van Persie.
Sanki beyaz yakalı amına koyayım öyle ben anladım ki.
Tamam da kanka duymadım yani onu da öyle bunu da öyle.
Chat Van Persie diyor ya.
<chuckles>
Oğlum R V P yakıyor chat. La oğlum salak mısın sen?
Nasıl R V P akıyor abi? Icardi aktı ya.
Abi Lugano.
Allah kitap aşkına bir oylama açayım.
Vefa akıyor.
Tamam oylar mısınız?
Yemin ederim Icardi aktı ya.
Ben de orospu çocuğuyum ki R V P aktı ya.
Hayır oğlum ya.
Oylama açıldı arkadaşlar.
R V P aktı bu arada.
Oylama açıldı.
Bu da Adil'in anasının...
Beyler bir oyunuzu kullanır mısınız? Delikanlı gibi.
Beyler bana girdi tamam bana girdi.
Adil
Okey okey.
A amcık niye ortalığı karıştırıyorsun ki?
girdi sana.
Okey bana girdi. Ben Icardi haklı gibi görmüşüm özür dilerim.
Abi, abi bu Adil hep aynısını yapmıyor mu?
Özür Nasıl aynısı yapıyorum?
Hep yapıyor hem de.
La ilk kez yaptım ya.
Hep aynısını yapıyorsun.
Başka da başka ne yaptım kanka ya?
Her şey hep, hep böyle yapıyorsun ya.
Pardon beyler bana girer özür dilerim devam.
Abi Twitter'dan seni linç ediyorlar bir kişi.
Bir kişi.
Çok da fark yok bu arada ama. Yani yüzde altmışa kırk sanki seksen oldu.
Ben Lugano diyorum buna ya.
Mala.
Lugano abi.
Beni
Lugano alır evet. Lugano deliydi ya. Beyler Melo ya. Melo Osayi'yi alır bence kapışsalar.
Öyle çıldırtır.
Evet abi Melo alır.
Melo döver.
Bence de. Yani Melo'yu dövebilecek tek adam bence Volkan Demirel burada.
Volkan'ı da dövecek Donk var abi. O yüzden <laughs> sıkıntı yok.
Yok abi. Bence Volkan'ı kimse dövemez.
Ya
Wellington olur abi bence.
Ve Wellington tabii ki canım. Ya.
Bir de
Ya beyler bu iş Fener G S mevzusu değil ya bu arada.
Mert Hakan.
bence şakasız Umut Mert'i yer.
Beyler bir şey söyleyeyim mi? Bak kimse yok. Bak bir şey söyleyeyim, kimse yok. Bu ikisi kapışıyor. Bence Umut Bozok Mert Hakan'ı döver.
bence de.
Bozok abi.
Luyindama.
Uf. Ama Volkan ya.
Volkan gibi ya.
Volkan Baba.
Yer yer.
Volkan alır.
<laughs> Abdülkerim abi Belhanda kim?
Bak bir şey söyleyeyim, tek eliyle döver Belhanda'yı. Yemin ediyorum tek eliyle döver. Balotelli.
Balotelli.
Pepe Luyindama'nın amını siker bak.
Pepe.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Emenike.
Emenike.
Balotelli.
Bence de Balotelli. Balo alır ya evet.
Donk.
Donk Josef'i evet döver abi.
Yer sıçmaz. <laughs> Melo.
Ayda!
Ya bak.
Melo. Ya oho!
Hayırdır lan?
Ne Melo'su oğlum?
Volkan'dı bu bu arada. Volkan'dı.
Volkan öldürür lan Melo'yu.
Volkan.
Hiçbir şey yapamaz bence. Vida.
Volkan ayı gibi amına koyayım bir daha.
Bir daha.
Bizimki de köpek gibiydi.
Ayı köpeği siker ama bunu da unutma.
Oosterwolde.
<laughs>
Oosterwolde.
Davinson lan.
Lan oğlum sen deli misin ya?
Ya Barbaros takımcılık yapıyor
Ya
Sen
ya.
abi ne takımcılığı ya?
takımcılık yapıyorsun.
Sen yapıyorsun abi ya.
Lan gerizekalı, ben Icardi R V P'de bile Icardi'ye gittim.
Abi Davinson ya. Ben de R V P dedim orada.
Ama Lugano amına koyayım korkuyordu stoper gelmeyi, hücumcular Necati Ateş'in açıklaması var korkuyorduk diye amına koyayım.
Ama bence <laughs> Necati korkuyormuş abi. Davinson korkmaz bence.
Pepe var ya Oster Pepe.
Pepe artık ya.
Pepe.
Yani artık yeterli. Donk.
Volkan.
Balo.
Balotelli.
Balotelli bunu öldürür abi.
Ben bence Vida ya.
Bu <laughs> bir şey diyeyim, Vida'ya dübel takar. Kornişe sararlar ya Balo.
Balotelli.
Balotelli mi diyorsunuz?
Bence Balotelli ya.
Bence Balotelli.
Ben Vida diyorum ya.
Vida ne ya?
İkiye bölündü. Bir anket alabilir miyiz?
Tabii efendim.
Sanki bana Vida alır gibime geliyor ya.
Vida Balotelli. Açtım efendim.
Oo. Ben büyük yanılmışım hocam. Balo'ya verdik. Lugano.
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 Volkan.
Volkan ya.
Ağır abi Volkan. Ama
Evet.
Ben Pepe derdim de.
chatte Pepe yok. Yani.
Tamam. <clears throat> Quaresma erken gitti ya. Ama karşısına Donk geldi. Balo ikinciymiş. Quaresma üç. Pepe dört. Bak mesela Osayi'nin buraya gelmesi işte genç neslin oynaması abi. Lugano'da yedinci. Oosterwolde sekiz. Davinson dokuz. Fernando. Caner nasıl on bir ya?
Harbiden Donk nasıl şansımız?
Abi Caner'in on birinci olup Donk'un on üçüncü olması çok saçma.
Evet.
O ne amına koyayım?
Ne oluyor amını
Ah, ah.
<laughs> Ne oluyor
sikeyim?
Şuraya kaydım ama.
amına? <laughs>
Tövbe tövbe, o neydi lan öyle?
Porno'a çevirdiler amına.
Kanka lütfen.
Evet.
Wow wow lütfen.